Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oldukça lezzetli ve çok kolay bir yemek yapacağım. Ve bu yemek gerçekten bir etli yaprak sarması lezzetinde olacak. Eğer etli yaprak sarmasını seviyorsanız bu yemeğe bayılacağınıza eminim. Yemeğimizde kullanacağımız malzemeler de oldukça az. Aynen yaprak sarmasında, etli yaprak sarmasında kullandığımız malzemeleri kullanıyoruz aslında. Böyle bir miktar e, <laughs> yaprağa ihtiyacımız var. Taze e, asmanın böyle e, uç yapraklarından olursa çok güzel olur. Bunu ince ince kıyacağız. E, yarım e, çay bardağı zeytinyağına ihtiyacımız var. Bu yüz yirmi beş mililitrelik bir çay bardağının yarısı. Bir tane büyük domates kullanacağız. Bir tane orta boy soğan. yüz yüz elli gram kadar kuşbaşı et kullanacağız. Böyle e, yarım çay bardağı kadar e, bir elli altmış gram pirinç kullanacağız. Ve biraz salça kullanacağız. Çay kaşığı kadarı biber salçası, bir çay kaşığı kadar da domates salçası kullanacağız. İsterseniz domates salçası da kullanabilirsiniz tamamen e, ve pul biber ekleyerek lezzeti yakalayabilirsiniz. E, tuz ve karabiber kullanacağız. Tüm malzemelerimiz bu kadar ama sonuçta ortaya çıkan lezzete şaşıracaksınız. Asma yaprağı yemeğimiz için yapraklarımızı iyice yıkadık, sonra ince ince doğradık. E, soğanımızı yine ince ince doğradık, domatesimizi de e, doğradık. Diğer malzemelerimiz de hazır. Hadi şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Etli asma yaprağı yemeği için tenceremizi ocağa koyup ısıtıyoruz ve içine yarım çay bardağı zeytinyağımızı ekledik. Yağımız kızınca tenceremize soğanımızı alıyoruz ve soğanımızı kavuruyoruz. Soğan kavruldu. Şimdi tenceremize yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar kuşbaşı eti ekliyoruz. Bu dana eti de olabilir, kuzu eti de olabilir. Sizin tercihinize kalmış. Bunu da kavuruyoruz soğanla birlikte. Etimiz de güzelce kavruldu. Şimdi e, bir tatlı kaşığı kadar salça var. Bu salçanın yarısını biber salçası, yarısı da domates salçası şeklinde kullanabilirsiniz. Onu da ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Salçamız da kavrulunca ince ince doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz.
Pişmesini ve yumuşamasını bekliyoruz. Domateslerden sonra daha önce ince ince doğradığımız asma yapraklarımızı yemeğimizin içine ilave ediyoruz. Asma yaprağı gerçekten e, çok sağlıklı bir besin. E, içerisindeki kalsiyum miktarını öğrendiğimde ben gerçekten çok şaşırmıştım. E, birçok kalsiyum e, zengini gıdadan çok daha fazla kalsiyum içerdiğini e, söyleyebilirim. Asma yapraklarını da ekledikten sonra e, daha önceden yıkayıp süzdüğümüz pirinci de en üste bırakıyoruz ve artık karıştırmıyoruz. Bir bardak sıcak suyu da yine tenceremizin içerisine ekledikten sonra tuz ve karabiberi de döküyoruz en üstüne. Ve artık tenceremizin kapağını kapatıp pirinçler iyice pişene kadar yemeğimizi ocağımızda kısık ateşte pişiriyoruz. Yemeğimiz yirmi beş dakika önce orta ateşte, sonra kısık ateşte pişti. Şimdi açıp bakalım. Pirinçler pişmiş. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yapraklar da pişmiş. Pirinçler de pişmiş. Şimdi ocağın altını kapatabiliriz. Bir üç beş dakika demlendikten ve ılıdıktan sonra servis edebiliriz. Yemeğimiz pişti ve ılıdı. Şimdi servis edebiliriz. Kokusu sanki bir etli yaprak sarması pişmiş gibi kokuyor. Gerçekten çok güzel. Kıvamı da oldukça yerinde oldu. Sarımsaklı yoğurtla bu yemeği tüketmenizi öneririm. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor bu yemeğe. Üzerini de pul biberle süsleyebilirsiniz. Evet, bu lezzetli, yapımı kolay, sağlıklı yemeği denemenizi öneririm. Etli asma yaprağı yemeğini deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.